Gençler, mutasyon ve modifikasyonla birlikte adaptasyonu da anlatmayı düşünüyorum. Bu hafta kalıtımı anlatmıştım geçen hafta. Bu hafta da bunları işleyelim hep birlikte. Hedefimiz ikinci üniteyi bitirmek. Doğada yaşayan bir canlının kendine özgü özelliklerinin ortaya çıkmasını hem o canlının genetik yapısı hem de çevresel faktörler sağlar. Canlılarda meydana gelen değişmeler modifikasyon, mutasyon, adaptasyon ve varyasyon olarak gruplandırılabilir. Şimdi ilk konumuz modifikasyon. Modifikasyon neydi? Sadece dış görünüşte meydana gelen değişmelerdi. Çevre şartlarının etkisiyle canlının sadece dış görünüşünü yani fenotipini belirleyen genlerin görevinin ve çalışma şeklinin değişmesi sonucu meydana gelen fakat kalıtsal olmayan değişikliklere biz modifikasyon diyoruz. Modifikasyon şöyle söyleyeyim. Şimdi sadece dış görünüşte meydana geliyor ve kalıtsal değil. Eğer kalıtsal değilse o zaman üreme hücrelerinde görülmüyor demektir. Vücut hücrelerinde görülüyor demektir. Şimdi birlikte modifikasyon örneklerine bakalım. Şimdi istiridyeler yapıştığı yere bağlı olarak değişik kabuk şekillerine sahip olurlar. Yani şöyle düşünün, hani istiridyeler olmuş, sadece bulundukları ortama göre kabukları şekil alıyor. Bu bir modifikasyon örneğidir. Tek tek inceleyelim. Ben üzerine zaten ekstradan eklemiştim. Kaza sonucu sakatlanan kişilerin çocuklarının sağlıklı doğması. Şimdi şöyle düşünün. Anne sağlıklı, baba sağlıklı. İşte şöyle söyleyeyim. Anne baba işte <clears throat> yeni bir birey meydana getirdi. Yeni bir birey oluştu. Anne trafik kazasında sakatlandı. Yeni oluşacak çocuğun sakat olmasının ihtimali olmaz. Neden? Çünkü sonradan olan vücut hücrelerinde görülen değişiklikler. O yüzden bunlar kalıtsal değildir. Tek tek inceleyelim. Aynı özellikte yeni doğmuş iki kedi yavrusundan iyi beslenen iyi gelişir, beslenmeyen kedi cılız kalır, gelişemez. Bu da çevre etkisiyle, beslenmenin etkisiyle oluşan modifikasyon örneği. Spor yapan kişilerin kaslarının gelişmesi, spor yapmayanların kaslarının sönük olması mesela. Kara hindiba bitkisi dağda yetişirse kısa boylu, ovada yetişirse uzun boylu olur. Bakın çevrenin etkisiyle oluşan değişimler. Bir kovandaki kraliçe ve işçi arılar aynı döllenmiş yumurtalardan oluşurlar ve yumurtalardan çıkan arı larvalarının hepsi aynı özelliktedir. Bu arı larvalarından arı sütü ve bal ile beslenenler kraliçe arı, polenlerle beslenenler ise işçi arı olurlar. Bakın beslenmeye göre değişiklik gösteriliyor. Bitkiler ışık almadıkları zaman klorofil oluşmaz. Beyaz renkli yani albinolu bitki oluşur. Işık alan bitkiler ise yeşil renkli oluyordu. Aynı genotipe sahip tek yumurta ikizleri farklı ortamlarda büyütülürse kültür, iklim, beslenme şartları nedeniyle bu ikizlerin vücut özellikleri, zeka ve kültür düzeyleriyle davranış ve kişilikleri farklı olur.
Güneşlenen bir kişinin teninin bronzlaşması, güneşten sonra hani güneş kremiyle falan güneş kremi kullananlar diyelim. Daha dikkat edenlerde bronzlaşma daha az görülür. Bu da yine çevrenin etkisiyle gerçekleşen modifikasyon örnekleridir. Bunlar kalıtsal değildir. Ortanca çiçekleri asitli toprakta kırmızı, bazik toprakta mavi çiçek açar. Bakın bunlar denemelerde çıkıyor mesela. Özellikle çuha bitkisini hep soruyorlar. Çuha bitkisi 30-35 santigrat derece sıcaklıkta beyaz çiçek, 15-20 santigrat derece sıcaklıkta kırmızı çiçek açar. Bu sorularda geliyor. O yüzden bunu iyi anlamaya çalışın. Himalaya tavşanlarının burun, kulak ve ayaklarının siyah, gövdesinin beyaz tüylü olması ve sıcaklığa göre bu tüylerin renginin değişebilmesi. Bakın şu da diyorum, konuşamadım. Şu vereceğim örnek de denemelerde çıkıyor. Sirke sineği larvaları 16 santigrat derece sıcaklıkta tutulursa düz kanatlı, 25 santigrat derece sıcaklıkta tutulursa kıvrık kanatlı olur. Kıvrık kanatlı sinek larvası 16 santigrat derecede bekletilirse düz kanatlı sinek olur. O yüzden bakın sıcaklığın etkisiyle oluşuyor ve bunlar sorularda geliyor. Nemli yerlerde yetişen bitkiler daha iyi gelişir. Kurak yerde yetişen bitkiler daha fazla gelişmez. Bunlar da çevrenin etkisiyle oluşan modifikasyon örneğidir. Tekrar ediyorum. Modifikasyon çevrenin etkisiyle oluşan kalıtsal olmayan vücut hücrelerinde görülen değişikliklerdir. Modifikasyonda bu şekilde anlattım. Şimdi mutasyona bakalım. Mutasyon, genetik yapıda meydana gelen değişmelerde diyebiliriz. Çevre şartlarının etkisiyle canlının kromozomlarının, genlerinin ve nükleotitlerin yapısında, sıralanmasında ve sayısında, çalışmasında meydana gelen ani değişmelere biz mutasyon diyoruz. Mutasyonlar hücre bölünmesi sırasında DNA kendini eşlerken oluşur. Bakın bu çok önemli. DNA'nın kendini eşlediği sırada oluşur. Normalde DNA molekülü kendini kusursuz olarak eşler. Fakat bazı faktörler nedeniyle DNA kendini eşlerken çeşitli kusurlar, değişmeler ortaya çıkar. Mutasyonların en önemli sonucu ortaya çıkan farklı genetik özelliklerin bir sonraki kuşağa aktarılmasıdır. Fakat bütün mutasyonlar kalıtsal veya zararlı değildir. Bakın bu çok önemli. Hocam modifikasyon kalıtsal değildir. Fakat mutasyonda kalıtsal da olabilir, kalıtsal olmaya da bilir. Bu çok önemli sevgili öğrencilerim. Eğer mutasyon vücut hücrelerinde meydana geliyorsa sonraki nesillere aktarılmaz. Yani kalıtsal olmaz. Eğer üreme hücrelerinde meydana geliyorsa sonraki nesillere aktarılır ve kalıtsal olur. Bakın Şöyle söyleyelim. Bazı mutasyonlar yararlıdır. Bazı yararlı mutasyonlar çevreye uyum sağlanmasına, yani adaptasyona yardımcı olarak canlı türlerinde çeşitlilik oluştururken bazı mutasyonlar da insanlar tarafından gerçekleştirilip insanlığın yararına kullanılır. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Mutasyonlar demek, bakın mutasyon aslında çok kötü bir şey de değildir. Çeşitliliğe neden olur. Artı adaptasyon neydi sevgili öğrencilerim? Adaptasyon ortama adapte olmak. Anlaştık mı? Uyum sağlamak da unutmuyoruz. Canlı türlerinde çeşitlilik oluşturan mutasyonlar ve adaptasyonlar. İnsanlar tarafından oluşturulan mutasyonlar. Mesela bakın küp karpuz. Fark ettiyseniz çeşitlilik oluşmuş. Altın pirinç, süt verimi yüksek inek. Bunlar mutasyona uğramış fakat yararlı hale getirilmiş, çeşitlilik sağlanmıştır. Şimdi mutasyon örneklerine bakalım. Bakın bunlar sınavlarda bolca çıkıyor. Van kedisinin göz renklerinin farklı olması, yakınlaştırıyorum. Yapışık parmaklılık, balık pulluluk da örnek verilebilir. Albinoluk, dört boynuzlu keçilerin doğması, renk körlüğü, orak hücreli anemi, hemofili, Down sendromu. Bakın bunlar hep kalıtsal olan rahatsızlıklar. Eksik organlı doğma, altı parmaklılık, bu da fazla organlı doğma. Hemofili, kanın pıhtılaşmamasıydı. Cilt kanseri, bu kanser hücreleri de bunlar da hep mutasyon örnekleridir. Mutasyona neden olan faktörlere mutajen, mutasyona uğramış canlıya da mutant denir. Anlaştık mı gençler? Zaten bu konuyu ben bolca defterinize de yazdırmıştım örneklerin aynısını birebir anlattığım örnekleri anlatmıştım ben size. Şimdi mutasyon ve modifikasyon, mutasyon ve modifikasyona neden olan faktörlere bakalım. Modifikasyona neden olan faktörler ısı, sıcaklık, beslenme, nem, çeşitli mekanik etkiler, toprak, basınç. Bunların hepsi modifikasyona neden olan faktörlerdir. Fakat mutasyona neden olan faktörlerimize bakalım. Sıcaklık artışı, radyasyon etkisi. Hocam radyasyon etkisi derken X ışınları, gamma ışınları, mor ve ötesi, ultraviyole ışınlar. Bunlar hep zararlı ışınlar. Kimyasal maddeler ve ilaçlar. Ortamın asitlik ve bazlık pH derecesi, alkol, sigara ve uyuşturucu, hava ve su kirliliği, ateşli hastalıklar mutasyona neden olan faktörlerdir. Peki hocam mutasyon ve modifikasyon arasındaki farklarımız neler? Modifikasyon vücut hücrelerinde görülürken mutasyon vücut veya üreme hücrelerinde görülebilir. Modifikasyon kalıtsal değildir. Yani sadece o canlıyı ilgilendirir. Sonraki kuşakları etkilemez. Mutasyon eşeyli üreyen canlılarda Vücut hücrelerindeki mutasyon kalıtsal değildir ve sadece o canlıyı ilgilendirir. Fakat üreme hücrelerindeki mutasyon kalıtsaldır ve gelecek kuşakları da ilgilendirir. Eşeysiz üreyen canlılarda vücut hücrelerindeki mutasyon kalıtsaldır. Bunu söylemiştik. Eşeysiz ürüyorsa vücut hücrelerinde görülüyorsa, yani eşeysiz üremelerde vücut hücrelerinde görülüyorsa yine kalıtsaldır diyebiliriz. Kromozomların, DNA'nın, genlerin, nükleotitlerin yapısı veya sayısı değişmez. Sadece genlerin işleyişi değişir modifikasyonda. Mutasyonda kromozomların, DNA'ların, genlerin ve nükleotitlerin yapısı veya sayısı değişir. Çünkü artık ne oluyor? Kalıtsallaşıyor genlerde. Bakın şöyle söyleyeyim size. Modifikasyonda genin işleyişi değişirken mutasyonda genin yapısı değişir. Modifikasyonda çevre şartlarının ısı, ışık, beslenme, nem, su etkisiyle oluşurken mutasyonlar çevre şartlarının sıcaklık, radyasyon, kimyasal maddeler, ilaçlar, ortamın asitlik derecesi, alkol, sigara ve uyuşturucu, hava su kirliliği, ateşli hastalıklar gibi etkili oluşur. Ki zaten ateşli hastalık geçiren küçük yaşta özellikle bebekken hani ateşli hastalık geçirenler havale geçirerek hani hayatının devamını engelli olarak devam ettiriyorlar ki çünkü beyne zarar veriliyor o zamanlarda. Vücuttaki genin yapısı bozuluyor. Bu da çok kötü bir şey. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? Vücut sıcaklığını aştığımız zaman kendimizi hemen direkt bir hekime gitmemiz gerekiyor ve kendimizi kontrol altına almamız gerekiyor. Devam ediyorum. Modifikasyon herhangi bir zamanda ortaya çıkabilir. Mutasyon DNA kendine eşlerken ortaya çıkar. Modifikasyon zararlı ve öldürücü değilken mutasyonların çoğu zararlı ve öldürücüdür. Modifikasyon canlılarda kalıtsal çeşitliliğe yol açmaz. Fakat mutasyon kalıtsal çeşitliliğe yol açar. Zaten biz modifikasyon için kalıtsal değil demiştik. İyi hatırlayın. Bazı mutasyonlar insan eliyle gerçekleştirilebilir, yararlıdır. Bazı mutasyonlar canlıların çevreye uyum sağlaması yani adapte olması sonucu ortaya çıkar. Çoğu çekinik genlerle aktarılır sevgili öğrencilerim. Şimdi adaptasyon ve çevreye uyumla devam edelim. Adaptasyon, çevreye uyum ya da kalıtsal özellik kazanmada diyebiliriz. Canlıların bulundukları ortama uyum sağlayarak yaşamlarını sürdürebilmek için çeşitli kalıtsal özellikler kazanmalarına biz adaptasyon diyoruz. Adaptasyonda canlının sahip olduğu özellikleri belirleyen genler değişir ve adaptasyon sonucu Canlılar çevreye uygun genetik özellik kazanırlar. Canlıda meydana gelen değişimler uzun zamanda oluşur. Canlılardan çevreye adapte olanlar, uyum sağlayanlar yaşar, nesillerini devam ettirirler. Uyum sağlamayanlar yani adapte olmayanlar ise yok olurlar. Aslında bu bir savaş gibi bir şey diye de düşünebiliriz. Eğer savaşı kazanırsan, ortama adapte olursan, bütün hayat koşullarına direnç gösterirsen devam edersin. Eğer oraya uyum sağlamazsan yok olursun. Adapte olmak da bu şekilde. Hani adapte bir canlının herhangi bir yere adapte olması böyle kısa sürede gerçekleşmez. Öncelikle onu söyleyeyim. Adaptasyonda genin yapısı değişir. Kalıtsaldır. Nesilden nesile aktarılır. Çevreye uygun genetik kazanılır. Bu ne demek? Yani şöyle söyleyeyim. Mesela çölde yaşayan bir deve hani çöl ortamına uzun yıllar sonra adapte olmuş ve oluşan yeni develerde aynı şekilde bu devamlılığı bu şöyle söyleyeyim size. Hani oluşan yeni yavrularda devamlılığı bu şekilde sağlamışlardır. Ortama uyum sağlamışlardır. Öyle söyleyelim. Canlılar bulundukları ortama uyum sağlarlar. Mesela çöl ekosisteminde yaşayan develer kutup sisteminde yaşayamazlar. Belki kutupta kalsalar uzun bir süre çoğu kalır, çoğu oraya adapte olur ama uzun bir zamanın geçmesi gerek. Kutup ekosisteminde yaşayan penguenler çöl ekosisteminde yaşayamazlar. Ondan sonra sevgili öğrencilerim zaten adapte olmayı tek tek anlatıyorum. Canlıların sahip olduğu özellikleri belirleyen genler değişir. Genlerde meydana gelen değişimler kalıtsaldır. Biyolojik çeşitlilik sağlanır. Farklı ekosistemlerde yaşayan aynı türe ait canlılar farklı özelliklere sahip olur. Geldik. Hatta şöyle söyleyeyim. Bakın deve içinde şuraya alta bir şey yazmışım ben. Kirpikler uzun, yani göze kum girmesini engeller. Şimdi şöyle söyleyelim. Develer çöl ikliminde, çöl ekosisteminde yaşadıkları için hani illaki orada kuraklık, illaki orada kumun fazla yoğun olduğu bölgelerde yaşıyorlardır. Gözlerine kum girmesin diye kirpikleri oraya adapte olmuş. Kirpikleri uzundur. Bunun sebebi de bu şekilde. Kutup devam ediyorum. Kutup ayılarının boz ayılarından farklı olarak bacakları kısadır. Karda rahat yürüyebilmek için ayakları geniş tabanlıdır. Soğuktan korunabilmek için kutup ayıları kalın yağ tabakasına sahiptir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın kutup ayıları hani boz ayılardan farklı olarak bacakları kısadır. Çünkü neden? Kutup ayıları karda yaşarlarken Ayakları daha geniş olur. Soğuktan korunabilmek için de yağ tabakası vardır ki zaten yağ tabakası ne yapıyordu? Vücudun ısı dengesini sağlıyordu. Devam edelim. Aynı ekosistemde yaşayan farklı türe ait canlılar benzer özelliklere sahip olurlar. Doğal seçilimin ortaya çıkmasını sağlar. Doğal seçilim şu demek gençler. Uyum sağlayanlar yaşar, uyum sağlamayanlar yok olur. Yani doğal seçilim budur. Uyum sağlayanlar yaşar, sağlamayanlar yok olur. Sıcak ve soğuk bölgelerde yaşayan hayvanların vücut sıcaklıklarını koruyabilmeleri için kulak, kuyruk ve vücut yüzeylerinin büyüklükleri farklıdır. Mesela bakın çöl tilkisi, kır tavşanı, çöl faresi, bunlar çölde yaşayan canlılar ısı kaybını artırarak vücut sıcaklıklarını korumak için kulak ve kuyrukları uzun, vücut yüzeyleri geniş olur. Aynı şekilde bakın hani çöl tilkisinin kulağına bakın, kutup tilkisine bakın. Kutup tilkisinin kulağı daha küçüktür. Kutuplarda yaşayan ayı, tilki ve tavşanların ısı kaybını azaltarak vücut sıcaklıklarını korumaları için kulak ve kuyrukları kısa, sivri, vücut yüzeyleri dar olur. Kutup tilkisi, kutup tavşanı, kutup ayısını örnek verebiliriz. Şimdi de hayvanlarda adaptasyon örneklerine bakalım.